Ya.
Umut siktir git artık, bir tane fener al kendine, sikeceğim seni şimdi ha.
Lan aldım strong ekliyorum zaten ya.
Fenerim yok. Bire eklemiyor aga.
Oğlum kafa feneri ne işe yarıyor lan?
Al gene alıyorum strong.
Göt deliğinden.
Aldım.
Başka ne var? Değişik şeyler alsanıza.
Hah. Kanka level yetmiyor.
Levelimiz yetmiyor.
Ramfom'un yetiyor her şeyi.
Glow stick zaten alını.
Bir şey diyeceğim Doğukan.
Para parabolik mikrofon.
Hı. Ben her şeyi ekliyorum oğlum zaten. Her şeyi ben ekliyorum. Baksana menüye.
<laughs> Hayır, hayır.
Bak şimdi bak. Hepsini ben ekledim.
Gördüm gördüm. Spirit Box var ya, ona konuşunca orada yazmıyor mu ne söyledi?
Yazıyor.
E bu gerizekalılar Spirit Box'ın üstüne oturuyor. Umut gerizekalı Spirit Box'la konuşuyor. Adam cevap verince sağa sola bakıyor gerizekalı ya. Ne diyor ya?
Ben ne diyor oğlum, ben benim dediğimi duymadın mı? Yazıyor dedim telsizde.
Evet, ben de onu söyledim. Beş kere söyledim ama.
Ne yazıyor telsizde? Ne dediği mi yazıyor?
Abi here diyor ya mesela, here deyince
Telsizde hear me? Oğlum ne dediği önemli değil ki.
nasıl değil gerizekalı.
E ne dedi?
Anlamıyor ne söylediğini. Adam mesela friendly diyor, öyle yapıyor mesela. Orada yazıyor friendly mesela diye.
Gerek yok.
Geliyorum iki dakikaya. Geliyorum iki dakikaya.
Nasıl gerek yok gerizekalı. Duymuyorsun ki amına koyayım kalabalıkta. Ulaş diyor orada. I'm from Sivas.
I am from.
Diyor where are you from?
I'm a big
Harbiden where are you from diyor. How old are you diyor.
Turistle konuşuyor sanki orospu çocuğu.
Abi çok şey yaptık yani. Adam gelip tabii ki de öldürür. Öldürmeyecek adam öldürttünüz zorla ya.
Harbiden yemin ederim adam utanmasa artık yani defolun git.
Ulaş şu ay
İyi gidiyor. <laughs> Nasıl gitsin?
Umut. Sen orada ölünce şey dedin mi?
Nasıl gideyim?
Yine beni aldı dört kişinin.
Yo demedim. Ne? Çünkü fark ettim oğlum, siz önümdeydiniz. Geldi bana yani bana fokuslandı. O değişmiyor.
Benim elimde şampuan vardı, korktu ben de.
Peki şeye Poltergeist'lerin diğer şeyi neydi?
<laughs> Gerizekalı ya bir.
Baktınız mı? Poltergeist'lerin diğer e, şeyi kanıtı. Soğukluk muymuş?
Fırlatmak ona bakmadık aga.
Ha, fırlatma, aynen aynen.
Ya fırlatmak diye bir şey yok ama kitapta seçemiyorum.
Yok yok. Aynen. Diğeri neydi o zaman kanıt?
Abi onu bulamadık ya, saçma.
Oğlum demek ki işte okuyarak da bakman lazım. Bence bu da bir kanıt.
Olabilir.
Oğlum Umut sen içeri girdiğinde el feneri yerde bir
Evet yerdeydi onu ama bizden biri attı oğlum.
tane el feneri. Ha. Allah Allah.
Neyse eğleniyor mu birader izlerken?
Eğleniyorsun da kanser ediyorsun beni. Bok gibi oynuyorsun ya.
Ne yapayım kanka, ne yapayım?
Allah kanser ediyor ya. Ya oğlum bak bunu dediğimi en başta yapacaktınız.
Kanka onu ben yapmayacağım oğlum.
Yarım saat içeri salak salak geziyorsunuz ama.
Onu ben yapmayacağım. Ben zaten hem adamla konuşuyorum hem şey yapıyorum. Bunların bakması lazım oğlum ona.
Abi bence ne yapın biliyor musun? En güzel. Birisi yönlendirsin, tamam mı? Bir aranızda birini seçin, sadece o konuşsun.
Abi ben bak konuşan ben oluyorum tamam mı? Konuşan benim. Ulaş oradan geliyor. I am from Sivas diyor yani. Ben buna ne yapayım?
Ha işte abi onu, onu yapmayın abi. Bok gibi oluyor sonra karışıyor.
E yapmayın, bana söylemeyeceksin oğlum onu. Ben yapmıyorum ki onu.
Anlaşılmıyor. Oyundan hiçbir şey anlaşılmıyor. Bilmeyen bir insan.
Abi burada abi burada ben yani siz yönlendirir.
Ne anlaşılmıyor?
Ben çok ben biliyorum. on dört levelim. O kadar oynadım. Ben biliyorum birader. Bana oyun ben bitireyim oyunu.
Abi işte ben de onu diyorum, anladım. Hani yönlendir.
E tamam sen görev dağılımı yap o zaman abi. Söyle bak biri Strong Flash eklemedi
Geldim.
Tamam görev dağılımını görev
gene bak. Strong Flashlight eklemedi biri.
Kanka ben eklemedim.
ben ekledim.
Bir dakika bekleyin. Ekleyeceğim.
Çocuk gene geldi.
Bak Cingi'yi bulduk. Eklemeyeni bulduk.
Bir de gerizekalı Umut, sen yayıncısın. Salak sanki şey gibi oynuyor ya. Normal oynuyor sanki. Hiçbir şey göstermiyor.
Hı? Duvarın arkasına geçip bekliyor.
Neyi normal oynuyor?
Çocuğa söylemesen fotoğrafları açıp göster.
E fotoğrafı gördün ne oldu? Tahmin mi ettin orada ne olduğunu?
Oğlum adam eğleniyor ama.
Ya hayır, göster yine de oğlum, tipini falan göster, ne olacak? Bak yani göründüğünü fotoğraf.
Kanka sekiz kere adam kendini gösterdi zaten. Daha neyi göstereyim?
Lan tamam da fotoğraf diyorsun, neye işe yarıyor fotoğraf?
Adamla bir selfie çekilmediğimiz kaldı.
Her şeyi göstermen lazım oğlum.
Ulaş mı yok?
Buradayım.
Hazır verin.
E, millet şey istiyor. Daha korkunç yer istiyor birader.
Millet kim ya?
Ege Fitness mı burası?
Kim istiyor oğlum?
İyi ki fit. Alp istiyor. Başka korkutucu bir map oynayın.
Ha doğru. Abi burada mısın lan ayran?
Varsa buralar fıs diye. Alp burada değil oğlum.
O ayran.
iki izleniyor.
Ayran.
Bak bak bak.
Aynen ben içiyorum yani.
Şimdi iki izleniyorsun, daha yeni düştü. Şimdi çıkmış abi.
Berkan'ın nemli kırk saat geldi.
Ulaş alttan açmayı sevmiyor. Ben fark ettim.
Açık oğlum salak, benim açık alttan.
Yo seni saymıyor o zaman.
Ben şeyle hesapla varım ya.
E tam diğeriyle gel. Sanki iş var anasını satayım. Yar yar yar.
Aynen lan bununla geleyim hem.
E, kapatın kapatın sesleri.
Geleyim.
Selam, selamun aleyküm guys.
Oğlum beni tribe sokuyor bu, sesim geç geliyor yayına.
Ha.
Tribe giriyorum yemin ederim.
Okuyorum birader.
Bir şey söylüyorum beş saat önceden geliyor.
Bak bir haç kullanarak av modunu engelleyin.
Doğukan yönlendirsin ya.
Oo, avlıyormuş bu. Bir hayaletin tuzun üstünde yürümesini sağlayın diyor. Ekibin bir üyesinin hayalet aktivitesine sahip olmasını sağlayın diyor.
Acaba Ulaş mı yönlendirsin?
Bak diyor.
Sait.
Sahip.
Araştırma yaptım diyor.
Sait.
Araştırma.
Sahip.
Sus bir.
Sait.
Ya bir dur. <laughs> Lan bir dur. Lan bir dur. Diyor ki sonra senin için biraz araştırma yaptım. Görünüşe göre hayaletin adı Patricia Clark.
Sait.
Bu hayalet... Ya sus. Bu hayaletin herkes cevap verdiği söyleniyor diyor. Bak bir hayalet...
Sait onbaşı.
Bir hayalet... Ay şahit keresi kim seni ya?
Sait
Hadi.
Sait.
onbaşı.
Ya.
Aldım E M F'le Spirit Box, Allah belanı versin.
E M F'i ver bana, ver ver E M F'i ver bana, ver.
Al al, al. Götünü sok.
Ee, haç alın, haç. Bir de tuz. Haç tuz lazım.
E M F al geri zekalı Umut.
Tamam tuzlu aldım.
Umut sus ya. Doğukan yönlendi. Doğukan yönlendi.
Sensör al.
Tamam ben karışmıyorum. Berkan abim diyor ki Doğukan yönlendir. Söyle Doğukan, kim ne yapıyor?
Sensör al.
Sahit onbaşı.
<laughs> Söyle söyle kim ne yapıyor şimdi?
<laughs>
Şimdi aga ben termometre aldım. Biri E M F alsın.
Tamam E M F bende.
Kamerayı alın.
Tamam.
Tamam bir de e, U V U V V feneri, U V V feneri.
<laughs> U V F F. Uy.
Ve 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 ve
Böyle
Ee,
ve.
hangisi?
anahtarı aldınız mı?
Küçük olan aldım.
Hadi gidelim arkadaşlar. Beni takip edin.
Sahit.
Eh be.
Eh be Sahit. Eh be kızım be.
Eh be Suat.
Yemek bulursanız söyleyin. Bazen şey çıkıyor evlerden. Scrabble oyunu çıkıyor.
Lan! Şeye katılan var ya, dur dur. Ee, Umut Survivor'a katılan zenci vardı ya. Steven, Steven vardı
Ee,
Kürt.
ya.
ee, ee.
Cübü Besyo'da okuyormuş lan.
Basement, kesin basement.
Basement'ta ya bu.
Bu ne amına?
Oo. Yok aga fener düşmedi.
E M F de çalışmadı. Burada değil.
Bence üst kat.
Aha.
Aha.
Her dolabı açın da şey çıkıyor.
Üst kat, üst kat. Ne çıkıyor?
Oyun çıkabiliyor.
Gitar var, gitar. Kim üstüne oturmak ister?
Var mı E M F?
Yok.
M F.
Burada da yok. Yar yar, yar.
Yok oğlum, E M F gıdım oynamadı ya.
Derece buralarda bir düşüyor ama.
Tam buralarda. Diğer oda o zaman ya. Bir girmediğimiz şu oda kaldı.
Bura bura. Burası.
Nerede?
Bu oda bu oda bu oda. yedi derece, sekiz derece.
Neredesin oğlum sen?
Bura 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 bura.
Lan neredesin sen?
Hani
Ya bura bura diyor. Neredesin diyorum, bura bura diyor. Yok, E M F sıfır oldu.
Uy! Oh.
Ne oluyor lan? Aa, E M F beş oldu bir anda. Geri gitti ama. Oğlum geldi git, bir alamet geldi.
Aklım çıktı.
<laughs> Ne oldu lan daha demin? Kanka şu an bir E M F beş oldu gitti hemen. Niye öyle bir şey oldu?
Tamam E M F beş o zaman onu işaretleyelim.
Ama bir saniyelikti yani. Geldi hemen gitti bir alamet gibi.
Öyle yaptı zaten.
öyle seviyormuş. Dur bakayım şurada mı?
Ben ses falan duymadım, görmedim de.
Oğlum aklım çıktı, o sesi duyan oldu mu?
Kanka ben bir ses duyar gibi oldum ıhtan. Ya Ulaş.
Bu odaya kamerayı.
Yemin ederim şey yaratık gibi ses çıkarıyor ya.
Onu ben yapmıyordum oğlum. Onu şey yapıyordu.
Bu odaya bu odaya yerleşin, bu odaya yerleşin.
Kanka yerleşek de bir daha olmadı ki E M F.
Korktuğu için gelmiyor olabilir mi?
Yar yar.
Tamam bıraktım E M F'i buraya.
Kanka hapishane çok büyük ya, bulamıyorlar.
Koyayım mı? Aha yere şey atmış. E M F nerede amına kodum?
Ya koydum burada burada. Kalsın orada, bırak orada. Burada E M F beş oldu çünkü. İsmi neydi bu elemanın?
Patricia Clark.
Patricia Crack, are you here?
Şahit olmuş.
Ben gidip diğer sensörleri alıp geliyorum. Dönüyorduk amına.
Patricia Crack, are you here? Crack ne ya? Patricia Crack.
Salak konuşsun orada.
Are you here?
İnşallah öldürürüm.
Can you write something in the book? Aa, ışıkları kapattı.
Aa neyi yakalamışız?
Allah.
Hayalet aktivitesine şahit olmuşsunuz.
Allah. Gelecek, bana geliyor arkadaşlar. Ee, are you friendly? Neydi ismi, neydi? Bir daha söylesenize. Heyecandan unutuyorum hep ismini ya. Beyler beni duyuyorsunuz mu bir ya? Bunun bunlar duymuyor ki beni ya. Alo. Beni duyuyorsunuz mu birader? Alo. Lan alo, duyuyorsunuz mu beni?
He.
İsmi neydi? İsmini bir daha söyleyin.
Patricia Clark, are you here? Clark ne ya? Burada burada ışığı yanıp söndürüyor. Şu ışığı e, şeydeki ışığı yanıp söndürüyor. Bence burada. Bu şeyde, tuvalette.
Patricia Clark adı.
Patricia Clark, are you here?
Doğukan komut versene Umut'a.
Umut.
Hala arıyor diyor.
Give us a sign.
Where are you from? I'm from Sivas.
Ya yapma şunu, yapma, yapma şunu ya. Bu komik değil akraba, yapma.
Kitap, kitap nerede?
Bir yerde.
Kanka bence bu ebeveyn şey banyosunda ya. Aha burada bak.
Can you write something?
Yakaladık ipneyi.
Can you write something in the book?
Talk to us. Herkese cevap veriyor bu.
Ee, tuz getirdiniz mi? Tuz getirdiniz mi?
Give us a sign.
Aha konuştu.
Aha cevap verdi.
Aha konuştu.
Hate, nefret dedi.
Bu ne?
Doğukan konuşsun bir.
Laptopu fırlattı.
Doğukan sen konuş.
Are you friendly? Fingerprints'le baksana, belki yapmıştır.
Ultraviyole yok. Yanımda.
Bende var.
Kap kapılara bakacaksınız, kapılara.
Cingi de var.
Işığı kapatın.
Patricia Clark. We are friendly. Are you friendly?
Arıyor kola de bir de.
Give us a sign. Are you angry? Daha iyi dedi lan. Can you write something?
Niye arıyor?
Can you write something? Can you write something in the book?
In the book de, in the book de.
Başka ne diyorduk buna ya? Terimler vardı. What's your favorite room?
Ha geldi bebek bebek.
Oy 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 oy.
Geldi geldi geldi.
Bana bende gene bende.
Kimi aldı?
Almadı.
Yere seni mi öldürdü?
Hayır öldürmedi. Ama üstüme koştu. Aa osuruyor.
Alo.
Osuruyor.
<laughs>
Brrrr ediyor lan, ne oluyor?
E M F beş.
E M F beş mi? Aynen E M F beş. Aha.
Aa burada burada burada.
Aa burada. Çektiniz mi çocuğu?
Çektim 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 çektim.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Lan son görev.
Son görev ne? Ne kaldı şimdi? E M F beş oldu.
Ne oluyor oğlum? Pırtlıyor.
Osuruyor oğlum ha karı. Çocuk osuruyor.
Osuruyor.
Çocuk adam. Are you here? Emre. Ne dedi? Gitti. Ee, ne kaldı? Şimdi ne bulduk? E M F beş oldu. E M F beş oldu. Başka?
Bak.
Freezing yoktu. Yazı yazmadı. Fingerprint yok.
Oğlum hiçbir şey göstermedi ki ya. Konuştu sadece.
Bak ruh telsizi var. Ruh telsizi var. Hayalet küresi var mı?
Yok işte bak.
Hayalet küresi varsa Jin bu.
Bak gene bir özelliğini vermedi ya. Allah'ım kafayı yersin.
Bak Jin ve Jin ve Oni var şu anda. E M F beş ve ruh telsizinde.
Vardı Okan ya. Bir dakika, tam emin değilim de.
Bir dakika
Bir şey fırlatıyor,
Ne aga?
Oni'ye bakacağım.
haberiniz olsun.
Aynen bir şeyler fırlatıyordu. Oni fırlatıyor mu? Dur bakayım. Oni diyor ki söylenenlere göre Oni demonların kuzenleriymiş. Aşırı güce sahip olduklarını avların etrafında daha aktif hale geldiklerini aşırı.
Oğlum adamın alt adamın altına tuz koysaydınız ya.
Kanka dur bak diyor ki insanlar yakınlarda olduğunda nesneleri...
Aga dedim ben. Beş kere dedim ki tuz getirdiniz mi dedim.
Aa bak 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 bak. İnsanlar yakınlarda olduğunda ve nesneleri büyük bir hızla hareket ettiklerinde Oni'ler daha aktiftir diyor.
Şurada. Ay.
Gidelim gidelim hadi.
Ee, Jin'de de güç kaynağı kalmış değil ya.
Ghost.
Bence Oni.
Bence gidelim gene sataşalım birader sizce?
Aynen aynen dur ben kamerayı bıraktım şey alacağım. Ee,
Nerede lan bizimkiler? Neredesiniz guys?
haç, haç aldım geliyorum.
Gel Doğukan gel.
Ee, tuz, tuz aynen tuz getirsene.
Aga tuz koyacağım altına gelsin.
Tam şuraya koy ama. Tam şuraya bak.
Tuzum yok.
Buradan geçiyor.
Biri de şunu alsın, biri de bunu alsın. Hacı adamın üzerine atsın.
Adamın üstüne mi at?
Tamam atacağım. Onu nasıl atıyoruz üzerine Doğukan?
Tamam ben aldım ben aldım. Nasıl atacağım?
Galiba öyle kanka.
G ile mi atacağım?
F geliyor tuvalette.
Aa geldi geldi.
İşiyor, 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 işiyor.
Allah!
İşiyor, işiyor.
İşiyor. İşedi. <laughs>
Tuzları koydum altına.
İşerken yakaladık.
Bu ne oğlum? <laughs>
İşerken yakaladık İbna'yı.
Çişini çeksenize, çişini çekin, çişini çekin. Kanıt olur belki.
Lan nasıl çekeceğiz çişini?
Ya kim üstüne gidip şey koydu ya?
Abi yok mu orada?
Geliyor.
Aha aha.
Give us a sign.
Emre.
Calm down, calm down.
Üstüne iki tane haç fırlattık gördün mü?
Are you angry?
Ne dedi?
Aga bu daha iyi diyor ya.
Dayı
E day day geldi halay çekelim am.
Can you writing? Write something?
Ya aç şurayı aç, geliyor buradan geliyor salak. Adam işerken yakaladık hala şey.
Aktivite yok.
İsmi neydi?
Şey Patricia Clark.
Patricia Clark, come on.
Aga bir fotoğrafını çektim. Şunu alın yanıma lazım.
Ee, <laughs> iş, işerken fotoğraf çektik ya bir de. Aa geldi. Öldürdü. Kimi öldürdü?
Hayır öldürmedi salak. Ben engelledim.
Aa korkutuyor. Sen mi? Oha engelledin mi onunla?
Engelledim, engelledim, haçta engelledim.
Oha hadi çıkalım, çok korkuttuk.
Haç attı, haç attı.
Tuzu tuzu kaydı var.
Ee, çok şey yaptık gene. Şimdi kanka neler çıktı akraba?
Haçta engellemiştim, çıktım o yazı orada. Ben hacı fırlattım üstüne tam bir Umut'u öldürmeye gelirken.
Aga çıkmadı bak, benim tuz oldu. Tuvalette işerken altına tuz koydum.
Oğlum ha, hacı fırlattım üstüne. Az önce Umut'a saldırıyordu.
Allah Allah, niye kabul etmedi?
Sana saldırıyor oğlum.
Ne? E, tamam ben ama hacı fırlattım üstüne. Öldürmedi sonra beni. Bir daha gidelim.
Kanka ama benim elimde haç duruyordu ki.
Evet, seni öldürmesi gerekiyordu normal.
Ben fırlattım.
Aferin Ulaş. Ulaş fırlattı. Alkışlayın arkadaşımızı.
Hı. Bir daha gidelim ya.
Önümüzden geçti lan. Önümüzden böyle gitti. Gördünüz mü?
Hayır.
Böyle gitti.
Dur yayınından, yayınından bakayım. Hani oğlum nerede?
Yakalayamadın sen. Ee, ne işaretleyeceğiz aga?
Ne yapalım hadi. Bence bence Oni ya. Dayda diyor.
Abi niye iki üç oyundur böyle oluyor? Niye üçüncüyü vermiyor? Dur dur işerken.
Yazı yazmadı ama ya.
Nereye gitti? Abi işerkenki fotoğraf bende görünmüyor.
Bence gidelim bir daha ya. En kötü çekmedi çünkü de. Şey diyeceğim. En kötü bir daha öldür, öl, bir kişi öldürür ya.
Çekmedi ki.
Gidelim bir daha.
E M F beş vardı.
He?
Spirit Box vardı.
Ben, beni öldürse ben kalacağım.
Ben ha, haç var, haç var bende. Haç var bende, ben fırlatırım. Neydi Patricia Clark? Ya Doğukan o ne ya? <laughs> Yine süpürge almış amına koyayım.
Saldıracak oğlum şimdi ona.
Patricia Clark. Oha bak eşyaları fırlatmış. Patricia Clark. Can you write something in the book?
Oğlum hayalet fırlatmıyor. Doğukan fırlatıyor onları ya. Getiriyor elinde tencere tava ne varsa fırlatıyor buraya.
Come on Patricia Clark.
Bakar mı? Bak bak yaptığına bak bak.
Söyle.
Bak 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 ayakkabı getirdi bak. Allah'ım ya. Patrick bak tek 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 duydunuz mu?
Aha geldi geldi geldi.
Konuşamadım.
Ya.
Nerede?
Patricia Clark. Ha geldi.
Aa öldüm. Öldük. Birimiz öleceğiz.
Öldürmedi.
Ölmediniz.
Öldürmüyor oğlum.
Patricia Clark, come on.
Ya Doğukan ne yapıyorsun?
Show yourself Patricia Clark.
Öldürmüyor kanka.
Ne dedi?
Are you friendly? Kill diyor, kill diyor, kill diyor.
Allah. Ne oldu lan içeride?
Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim.
Öldürmedi daha.
Ee,
Öldürmedi daha, kill dedi ama.
Patricia Clark, e, can you write something in the book? Şeyle baksanıza ya, parmak izi var mı? Bence bunda Ghost Orb var ya.
Yok kanka.
Yok yani, başka bir şey çıkmıyor.
Kanka yok, Ghost Orb yok. Aha.
E M F dört oldu. E M F dört şu an. Aa, bir şey attı. Attack dedi, attack dedi.
Atak diyor. Come on! Stupid!
Kuzime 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 kuzime.
Gel lan bir vs dört.
Come on! Lan gitme gerizekalı.
Diyor ya bir de. Ya hadi be adam, bir işaret ver be. Bir işaret ver be.
Patricia Clark, come on. Fuck you child. Lan kapatma şu kapıyı.
Aa kemik var burada, kemik var. Kemik var burada. Kemiğin fotoğrafını çekin.
Kimi, kimde fotoğraf makinesi?
Fucking child.
Burada burada sağa dönün, sağa dönün, yerde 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 yerde.
Geliyor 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 geliyor.
Fotoğrafını çekin lan şu kemiğin.
Lan geliyor.
Elimde ayakkabı var, gelme amına kodum çocuk.
Umut arkandan geliyor.
Nerede o?
Ben kaçar.
Aşağı gitti lan.
Ben kaçar. <laughs> Allah'ım kapatmış kapıyı.
Kapıyı mı?
Aa kitlemiş. Kitlemiş. Öleceğiz arkadaşlar. Tamam açın.
Haç var elinde, haç var.
Tamam tamam. <laughs> Açıldı açıldı.
Fuck you son of a bitch.
Aga işaretlerim artık bir şey. Üçüncü şeyi vermiyor. Kemik vardı.
Aldı.
Kemiği çektiniz mi?
Oğlum üst katta iş aldı. Doğuk.
Kemik çekilmedi. Kemiği çekmediniz değil mi?
Gel gel. Gel öldürecek birimizi. Gel gerizekalı aldı.
Kızı var oğlum, kızın resmi var.
Kanka ben buna Jin diyeceğim ya.
Doğukan bak sana güvenmiyor. Ghost Orb olanı işaretliyor.
Ben Jin aldım. Ben...
Aga Ghost Orb yok.
E tamam, ne var? Ne kalıyor oğlum o zaman?
Yazmadı aga. Yazmadı. O kadar geldi yazmadı.
E, oku da deminki gibi okuyorum birader.
Demek ki okuması yazması yok.
Ne, nesne hareket ettirdi. Ne,
Ayakkabı getirdi.
nesne hareket ettirdi.
Parmak izi de olmadı. Baktık sekiz kere.
Aga Ghost Orb var bence ve Jinn.
Ben onu
Ghost Writing yok. Ghost Writing yok.
Ne?
Ben onu yapacağım.
Ben jin yapıyorum ya.
Herkes yaptıysa kapatıyor.
Yazı yazmadı ya.
Ben jin yaptım ya.
Tamam yapın ne yapıyorsanız. Ben onu yaptım. Kapatıyorum birader.
Aga niye iki üç oyundur böyle oldu ya?
Herkes yaptı mı?
Aa.
Ben de Doğukan'a güvenip onu yaptım.
Abi iki üç oyundur niye üçüncüyü vermiyor? O kadar kalmamıza rağmen.
Ne bileyim ya. Dur bakayım ne çıkacak.
Aa, jin çıktı bak.
Al.
Jin'miş. Ulan Doğukan amına koyayım senin ya.
Do.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bir de yorum atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri canlar.
Bildirimleri açmayı unutmayın.